Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul çantamı hazırlayacağız. İlk öncelikle malzemelerimi tanıtacağım. Sonra da hazırlamaya başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle böyle bir beslenmem var. Ve bu arada ben ortaokula geçtim. beşe gidiyorum. Şöyle. İçi de, yani içini göstereyim. Böyle bir şey. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Çünkü daha hazırlayacağım. Sonra okul çantam. Bunlar su geçirmiyor. Yağmurda ben bunu kullanmıştım. Ee, yağmur zamanıydı o zaman. Yağmurda kullandım. Hiçbir şey olmadı. Defterlerim ıslanmadı. Aynı zamanda bu da hiç ıslatmıyor. O ve bu zaten takım. Şöyle içini göstereyim. İki bölümden oluşuyor. Burası böyle. Ve iki tane de suluk koyma yeri var. Ve burası. Bir de böyle bir yer var. Burasında sadece böyle bir özelliği var buranın da. Böyle. Ve kesinlikle böyle bir şey almanız lazım. Bence bu marka güzel. Yani bu bir e, öylesine desen olarak değil, bu gerçekten de bir marka deseni. Şimdi sıradaki eşyamıza bakalım. Böyle bir kalemlik. Şöyle. Neredeyse e, beslenmem, okul çantam ve kalemliğim mor. Öbürleri hep renkli renkli. Şöyle. Burada böyle bir şey var. Şöyle. Aslında bir şey yok. Üç bölümden oluşuyor. Burası da böyle. İki tane iki tane ee, şey aldım. Tahta kalemi.
İki tane, birisi yedek, bir iki tane de e, kırmızı kalem aldım. Ben uçlu kalem çok kullanmıyorum. Aslında uçlu kalem, kalemlerim çok da sağlam değil. O yüzden ben kurşun kalem kullanmayı tercih ediyorum. Odamda kaldı, kalan kurşun boyalı, e, kuru boyalarım. Boyalarım değil de kurşun kalemim. Şöyle. Silgim. Ben bu silgiyi çok seviyorum. Ve çok güzel siliyor. Açacak. Bu yedek açacak tabii ki de. Şöyle bir şey aldım yanıma. Eğer sabun bulamazsam böyle bir şey kullanacağım. Türkçe sözlüğüm. Bütün harfler var. İngilizce harfler hariç. Ve gelelim bir saniye en güzel şeye göstereceğim. Bu da benim e, defterlerimi yapıştırmak için. Her öğretmen ayrı şeyler yaptığı için sadece bugün iki tane defter aldık. Öbür hocalar da zaten söyleyecek. Not defterim. Bunun farklı renkleri vardı. Vardı mor falan ama onları bulamadığım için maviyi aldım. Bence mavi de güzel. Ben mavi rengi severim. Küçüklüğümden beri en sevdiğim renk. Ve yanıma böyle bir şey alacağım. Şaşırdınız sanırım. Ee, bunu dolabıma koyacağım. Orada dolaplar var. O dolaplardan birini ben aldım. Bunu ben alacağım. Ve içinde yüz tane var. Bunu dolabıma koyacağım. Ee, kullanırım belki diye. Normalde ben küçük alacaktım, küçük boy. Sonra annem dedi ki büyük boy al bence dedi. Ve bandım. Renksiz. Ve gelelim en güzel şeye. Bence güzel. Ben bunları seviyorum mesela. Böyle burası silgisi. Kedi. Benim kedim var. Adı Mestan. Bir tane kitapta duymuştum ismini. Onu koydum. Onun rengiyle aynı turuncu renkte. Şuranın böyle bir özelliği var. Burası nasıl bir şey dersiniz. Burası açacak. Aynı zamanda burayı böyle çekince de ay burayı böyle çekiyorsunuz. Burada kalemlerimin şeyi var. Birikme yeri. Buradan böyle geçebilirsiniz. Bence çok mantıklı yapmışlar. Ve bence çok tatlı. Ben çok sevdim bunu. O yüzden almıştım. Resim defterim. Şöyle.
Telli ama. Telli bence daha güzel oluyor. Telsizler de var ama ben onları sevmiyorum. Evet, şimdi defterlerime bakalım. Kitaplar bildiğiniz zaten kitap uygulamayı göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Böyle bir kitap tekli. Bu matematik defterim. Ve burada sarılı olanı ama Türkçe defterim. Ve bu kadar. Şimdi gelelim düzenlemelere. Hazırsanız düzenlemelere başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kalemliğimizi ilk önce hazırlayacağız. Sonra da çantamızı hazırlıyoruz. Beslenmeyi hazırlamaya gerek yok. Zaten onu halledeceğiz. İlk öncelikle kalemliğimin burasına boya kalemlerimi koyacağım. Ama ilk öncelikle onların ucunu bir güzel açmam lazım. Şöyle. Bir sanırım yere düştü. Çok önemli değil. Şöyle bir sürü boyam var. Ve bunları buraya sığdıracağım. Bakalım olacak mı? Deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, kalemlerimizin hepsini açtık. Şimdi buraya kalemlerimi koyacağım. En arka bölümüne. Buraya boya kalemlerimi. Sonra onun bir önüne şunları koyacağım. Kurşun kalemimi ve kırmızı boyalarımı. Aynı zamanda bunları da. Bunu koymayı düşünüyorum buraya. Sonra böyle bir açacak. Şimdi burayı kapatalım. En öne de bu tekli şeyi koymayı düşünüyorum. Ve bantımı. Ve kalemliğim hazır. Kalemliğimi kenara koyalım. Şimdi gelelim çantamıza. Çantama şu bir tane bölüm vardı ya, oraya, yani şuraya, şuraya dosyamı koyarım. Dosyamı sonra da hallederim. Dosyam sanırım pembe bir şey olacak. Şeffaf falan. Buraya dosyamı ve resim defterimi koyacağım. Şu an dosyam yanımda değil, onu gösteremiyorum maalesef. Dosyamı belirlemedim. Sonra şu defterlerimi koyalım.
Defterlerimi sonra da koyabilirim. Bir de size bir şey daha göstermeyi unuttum. Şimdi göstereyim. Böyle bir suluk beyaz Decathlon'dan aldım. Bence gayet güzel. Orada farklı suluklar da vardı. Beslenme kabı. Onu ben kullandım ve o şu an kirli de maalesef gösteremiyorum. Çok sorun değildir umarım. Başka bir videoda tekrar onu gösterebilirim ama o da belki. Söz veremem. Şöyle bir şey. Birine suyumu, birine de meyve suyumu koyuyorum. Sanırım ben buna meyve suyumu koyacağım. Şöyle bir şey. İçi. Bence gayet güzel ve kullanışlı bir şey. Bunu da kenarına koyuyorum. Şöyle sokabilirim. Evet, çok sokmayayım şimdi o zaman. Şimdi ha defterim. Not defterimi bu yere koyuyorum. Onun bir önü vardı. Oraya koyuyorum. Bir tane bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Ve bunu koyuyorum. Oraya bunları koydum. Ben buraya not almıştım. Ee, ders programıma. Kağıt getirdim. Ne olur normal diye not aldım. Şimdi bugün günlerden pazartesi, şimdi de yarın da salı. Yarın, yarın için hazırlık yapalım. Şimdi matematik defterimi koyayım. Yarın matematik var. Kitaplardan da koyalım. Matematiğimiz neredeymiş? Neredeymiş? Matematiğimiz nerede? Of. Bir saniye. Oy. Aman düşüyorum. Oy. Ha. Dur şimdi şurada sanırım. Lütfen olsun. Evet. Bu. En altı koymuşum. Kitabımız Matematik beşinci sınıf ders kitabı. Bunu da buraya koyalım. Sonra Kur'an-ı Kerim. Yani Kur'an-ı Kerim'i götüreceğim.
Sosyal bilgiler defterimi koymadım. O çok sıkıntı değil diye düşünüyorum. Türkçe defterimi koyalım. Çok önemli değil. Şimdi sosyal bilgiler kitabımı koyalım. Ay. Hmm. Bu değil. Bu. Hı. Bu değil. Bu değil. Yok. Bu değil. Bir saniye bulacağım. Nerede ya? Neredesin? Heh. Bu sanırım. Evet. Sosyal bilgiler kitabım da bu. Biraz uzun sürüyor. Üzgünüm. Biraz uzun sürüyor bulmam. Neyse. Bir şimdi öbürüne geçelim. Ve genç kültürü. Hemen genç kültürüne bakalım hızlı bir şekilde. Bakalım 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 bakalım. Nerede? Bu değil. Bu hiç değil. Bu hayatta değil. Bu değil. Heh. İnşallah. Evet. Ve genç kültürü defter kitabı. Hocalar söyleyecektir umarım kitaplarını. Hangi defter kullanacağımızı. Ben o yüzden kitaplarımı koydum. on tane kitabım var. Bakalım ben bunları nasıl taşıyacağım. Neyse, çok önemli değil. Ve bitti. Şu defterimi şöyle koyalım. Ve bitti arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Sonra bitirelim. Evet arkadaşlar. E, çantamı hazırladım yarın için. E, ve bitti nihayet. Biraz uzundu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize Allah'a Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.